Arkadaşlar selamlar. Normalde meme coinlerin sevmediğimi herkes biliyor ve onun için de ama bu videoda çok sorulduğu için bakın çok talep geldiği için Pepe'yi sizlerle konuşacağız. Bir önceki videoda da konuşmuştuk. Pepe hocam ne olur boğada nereye kadar gider, altcoin sezonunda nereye kadar yükselir diye çok sorulmuştu. Şimdi tekrardan şu sorulan soruların hepsine şöyle kısadan bir cevap verelim. Bakın arkadaşlar, en son sizlere Pepe'yi paylaştığım yer bakın şu sıfır nokta altı yüz bölgeleriydi. Çok güzel de seviyelerdi. Yani sıfır nokta sıfır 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 işte altı yüz bölgeleri var. Bakın şu bölgeler işte altı yüz yetmiş yedi bölgeleriydi. Bu bölgelerden ben de spotta alacağımı söyledim. Ama işte biliyorsunuz ki benim mesela diyelim yüz bin dolarlık kasam varsa ben gidip iki bin dolarlık aldım. Gidip tüm paramla almadım. Bunu da sizlere söyledim. Şimdi gelelim hocam Pepe ne olur, nereye kadar yükselir, kaç dolar olur diye söylenenler var. Arkadaşlar öncelikle ben Pepe'den bir dolar, iki dolar, işte on dolar, yirmi dolar beklemiyorum. Benim en fazla Pepe'den beklediğim bakın sıfır nokta sıfır sıfır üç yüz bölgeleridir. Yani zaten şu bölge de hafiften artık gelmeye başladı. Yani ben bu ada bunu bekliyorum diye söylemiştim. Bakın arkadaşlar, meme coinler kazançlı olduğu kadar da risklidir. Bunu herkes biliyor. Şimdi özellikle bazı meme coinler işte gidiyor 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 yükseliyor, ondan sonra bir düşüyor. Hiç kimse önünde duramıyor. Pepe de onlardan bir tanesi. Yani insanları üzdü mü? Üzdü. Tepeden aldıranlar var, işte yüksek seviyelerde alanlar var. Herkese geçmiş olsun ama ben Pepe'den öyle bir dolar, beş dolar, on dolar bölgelerini beklemiyorum. Hiç beklemiyorum çünkü alına, e, satılacak bölgeler değil. Market cap'te arzı çok yüksek, e, bilmem işte coin e, sınırlı değil. Coin'in e, gidişatı öyle çok ağımlı şamlı bir coin olmadığı için de hani öyle işte beş dolar, on dolar söyleyen arkadaşlarla ben bazen dalga geçiyorum. Ama e, işte hocam yok ben illaki alacağım diyorsanız arkadaşlar sıfır sıfır işte seksen yedi bölgeleri bence cazip bölgelerdir. Buraları değerlendirebilirsiniz veyahut da sıfır sıfır on yedi bölgeleri değerlendirebileceğiniz seviyelerdir. Ben dediğim gibi bu ada sıfır üç yüz bakın şu bölgeleri bekliyorum. sıfır nokta sıfır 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 üç yüz bölgelerini bekliyorum. Ama onun üstü gelirse herkese Allah daha çok bereket versin. Herkes daha çok inşallah kazanır. Ama onun altı da gelirse kimse darılmasın, gücenmesin. Herkes bu piyasada yanılabilir. Herkes bir şeylerin hakkında fikir ve yorum sahibi de olabilir. Neyse sevgili dostlar, bakın dediğim gibi sizlere işte Pepe yüz dolar, beş dolar diyecekler varsa onlara asla inanmayın. Çünkü hani öyle bir şey çok zor arkadaşlar. Yine de diyorum bakın, coin'in market cap'i, coin'in arzı, coin'in e, genel gidişatı öyle işte yüz dolarları, iki yüz dolarları gösterebilecek değildir. Bilginiz olsun, lütfen bu konu hakkında araştırmanızı da yapın. Yani sadece bir kulaktan dinlemeyin.
Değerlendiren arkadaşları da tebrik ederim. Diğer sefer paylaştığım bölgeden şu anlık inanın Pepe için herhangi ekleyebileceğim çok fazla bir şey yok. Zaten bunlar meme coin. Bunlar aldı mı başını gidiyor. Düştü de mi sağlam düşüyor. Böyle coinlerdir. Sevgili dostlar, videoyu çok fazla da uzatmak istemiyorum. Zaten tüm detayların hepsini profildeki linkten Telegram kanalımızdan görebilirsiniz. Veyahut da açıklamalardaki linkten Telegram kanalımızda görebilirsiniz. Bu videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm ve analizlerimdir. Lütfen sizler de araştırmanızı yapın. Ona göre de kendinize yatırımınızı yapın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, esenlikle kalın. Hepinizi çok seviyorum. Videoyu beğenip bir yorumlarsanız çok mutlu olurum. Şu an Londra'dan sizlere selamlar, sevgiler. Yol kenarında inanın bekledim. Çok sorulduğu için Pepe videosunu çektim. Görüşmek üzere, esenlikle kalın.